Selamlar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde artık grup aşamasının son haftası. Tam 18 tane maç aynı saatte başlıyor. Gerçekten ilginç karşılaşmalar olacak. Ve günün en önemli 3 maçından bir tanesi diyebiliriz. Zaten oranlar da bunu gösteriyor. Hem önemli hem de ortada bir maç. Şöyle önemli. Sporting ilk 8 için oynayacak. Atletik Bilbao da ilk 24'e girmek için oynayacak. Bilbao sahasında iyi bir takım ama bu sene onu pek yansıtamıyor. Geçen sene daha iyiydi. Özellikle iç sahada çok iyi bir takımdı ama bu sezon onu pek yansıtamadı. Sporting'e ben güveniyorum bugün ve güzel de oranı var. 2 gol atacağını düşünüyorum Sporting'in. Özellikle erken bir gol gelirse Sporting tarafından, Bilbao'nun zaten ağır bir savunma hattı var. Bu ağır savunma hattı öne çıktığında daha çok boşluk bulacak Sporting ve golleri de getirebilir bu durum. 2-10'dan deplasman 1.5 üst güzel duruyor. Erken gelecek bir Sporting golü bunu daha da kesinleştirir diye düşünüyorum. Atletico Madrid Bodo Glimt. Atletico Madrid fark atarak kazanmak zorunda ama o da gerçekten kolay değil. Averajı şu an artı 3. İlk 8'e girmek için 16 puan yetecek gibi görünüyor ve averajı da çok iyi değil. Dolayısıyla burada en az 3-4 fark atması lazım ki bu da Bodo Glimt gibi bir takıma karşı kolay değil. İki takım da gol atacaktır. Bugün karşılıklı gol var gelir. Atletico Madrid'in zaten gol atacağı kesin gibi bir şey. Bodo Glimt'ten de bugün gol bekliyorum. Karşılıklı gol var burada gelecektir. Karşılıklı gol var ve üstte birleşilebilir. İkisi birden de girilebilir. Kulüp Brugge Marsilya. Bu da önemli bir maç. İki takımın da hedefi burada ilk 24'e kalmak. Kulüp Brugge şu an ilk 24'ün dışında. Kazanırsa büyük ihtimalle ilk 24'e girecek. Marsilya da aynı şekilde onlara beraberlik yetiyor. Burada da Kulüp Brugge'den 2 gol bekliyorum. Marsilya'nın da tıpkı Bilbao gibi ağır, ağır bir savunma hattı var. Bu ağır savunma hattı Kulüp Brugge hücumcularına karşı ne kadar direnebilir? Kulüp Brugge gerçekten iç sahada iyi bir takım. Burada da erken bir golle öne geçerlerse ev sahibi 1.5 üst rahatlıkla gelecektir diye düşünüyorum. Napoli Chelsea. Napoli geçtiğimiz hafta Kopenhag'la berabere kaldı. Uzun süre 10 kişi oynayan Kopenhag'la pozisyona bile giremediler doğru düzgün. O yüzden hiç güvenmiyorum Napoli'ye. Burada direkt Chelsea galibiyeti güzel de oranı var. Chelsea'nin de ilk 8 umutları var. Şu an 8. sırada kazandığı takdirde ilk 8'e girecek. O yüzden önemli bir maç. Napoli de ilk 24'e girmek için oynayacak ama o şansı bence geçtiğimiz hafta kaybetti. Burada beraberlik bile yetmiyor Napoli'ye. Kesin kazanması lazım. O da biraz zor gibi görünüyor. Ben bugün Chelsea tarafındayım. Paris Saint-Germain Newcastle. Günün en önemli maçı bu maç. Biri 6. biri 7. sırada. İki takım da çok iyi dönemden geçmiyor. Özellikle Paris Saint-Germain geçtiğimiz sezonki oyununu pek yansıtamıyor burada.
Ama yine de bir şekilde kazanacaktır diye düşünüyorum. Normalde Paris Saint-Germain bildiğimiz Paris Saint-Germain olsa bugün 1.20'lerde oran açılırdı. Rakip Newcastle olsa bile. Ama dediğim gibi çok iyi değiller. Çok da güven vermiyorlar. Ama bugün yine de bir şekilde kazanacaklardır diye düşünüyorum. PSV Bayern Münih. Bayern Münih'in ilk 8'deki yeri zaten garanti. PSV'de ilk 24'e girmek için oynuyor. Onlara da beraberlik yetmiyor. Bayern Münih'i kesin yenmeleri gerek. O da zaten çok zor bir şey. Boşluk vereceklerdir. Bugün Bayern Münih'in burada gollü şekilde kazanacağını düşünüyorum. 2 ve 2.5 üst birleştirilip girilebilir. Herkese bol şans.